<laughs> İşte bugün o gün. Şşt, köpekçikler, her şeyi anladınız değil mi? Bugün o bankayı soyacaksınız.
Raf, evet ama ya bizi tanırlarsa?
<laughs> Merak etmeyin, onu da düşündüm. <laughs> Kılık değiştireceksiniz. Hadi hemen şunları giyin. Paraları aldıktan sonra bunları hemen üzerinizden çıkaracaksınız, anlaşıldı mı? Böylelikle yolda sizi kimse tanıyamaz. <laughs> Al bunu sen giy. Bunu da sen. <laughs> Ve bunu da sen.
Raf, ama biz çok açız.
Siz istiyorsanız mama, önce paraları getirin bana. Hadi dedim.
İşte anlattığımız gibi Romeo bugün bu bankayı soyacak.
Demek öyle. O halde onu suçüstü yakalayacağız.
Ha, amirim, benim bir fikrim var. Bir yere saklanalım, onu suçüstü yakalayalım. Ha?
Ben ne dedim?
Romeo neredeyse gelir. Bence bir an önce planımıza başlamalıyız. Herkes saklansın.
Catmobile'i de saklamalıyız. Görürse bizim burada olduğumuzu anlayabilir. Amirim, bence biz de saklanalım. Görürse bizim polis olduğumuzu anlar.
Ne kadar zekisin, sana inanamıyorum. Of, tamam hadi.
Hey, ben buradan sizin için gözcülük yapacağım. Geldiğinde haber vereceğim.
Anlaşıldı kedi çocuk.
Anlaşıldı.
Raf, işte bankaya geldik. Nasıl yapacağız?
Raf.
Bilmiyorum. Arkadaşlar çok açız. Bunu yapmak zorundayız. Raf.
Bunlar da kim böyle?
Efendim, bir arı, bir köpek balığı, bir de fil geldi.
Görebiliyorum.
Bence onları oradan uzaklaştırmalıyız. Romeo geldiğinde şüphelenebilir.
Haklısın. Ben onları hemen uzaklaştırayım. Hey siz!
Ha, nasıl yapacağız?
Burada birazdan...
Aa, polis! Raf, Raf, biz hiçbir şey yapmadık. Her şeyi Romeo söyledi.
Raf, evet evet, Romeo.
Hı?
Raf, kırık değiştirirsek kimse anlamaz dedi. Ha? Neler oluyor? <gasps> Olamaz. Durun, durun.
Burada birazdan bir operasyon yapılacak.
Memur bey durun. Bunları Romeo göndermiş.
Hı?
Çabuk anlatın, neler oldu? Raf, o dedi, mama yok dedi, yoksa dedi, paraları getirin dedi. Anlaşıldı. Olamaz. O halde bu durumda biz Romeo'ya suçüstü yapamayacağız.
Hey çocuklar. Benim bir fikrim var.
Onu yine de yakalayabiliriz.
Nasıl?
<laughs> Kendi ağzıyla itiraf edecek. Bize bir kamera lazım.
Hı, tamam. Polis arabasında var.
Merak etmeyin. Raf, biz çok açız. Tamam, onu da halledelim.
İşte onu buldum.
Alın bakalım köpekçikler. <gasps> Mama.
İşte kamera burada. Ben hala ne yapacağımızı anlamadım.
<laughs> Onun planıyla onu yakalayacağız. <laughs> Şimdi anladım kertenkele çocuk. Ya söylediğim gibi. Of. Ah, bu kostümlerle yürümek çok zor. Hadi bir an önce gidelim.
Sizi takipteyiz pijamaskeliler. Hey, sen ne bekliyorsun orada?
Heh. Efendim, Romeo hala görünürlerde yok.
Of, tamam sen burada bekle, bir ara gelir.
Tabii efendim, hiç merak etmeyin.
Köpekçikler, neredeyse suçlu siz olacaktınız. Bir daha niçin olursa olsun asla böyle bir şey yapmayın.
Öf, haklısınız, bizi kandırdı.
Öf. Nerede kaldı bu sersemler? Hah, geliyorlar.
Kamerayı güzelce ayarladım. <laughs> Öt bakalım Romeo.
Paralar nerede?
Biz bankayı bulamadık. Hav hav.
Ne demek bulamadık? Size çitlerin yanındaki bankayı soyacaksınız dedim ya. Sersem köpekçikler. Bu yüzden de kılığınızı değiştirdim ya. Bu kadar yeter mi kedi çocuk?
<laughs> Yeter yeter.
Beceriksizler. Bütün planımı mahvettiniz.
Öyle mi dersin Romeo?
Ha? Baykuş kız.
Tutuklusun.
Ha? Polis. Aa, ben bir şey yapmadım.
Kamera kayıtların elimizde. Ayrıca 3 küçük köpeği de suça alet ettiğin için suçlusun.
Hayır, hayır.
Yürü.
Öf ya. Bekle bekle, sıkıldım. Ha? Aa, Romeo. Amirim, amirim Romeo.